Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Brody var. Nata aldıkları için ormana bunu tercih ettim. Diğer ADC'ler gibi değil. Hem kendini koruyabilir Nata'dan ikinci yeteneğiyle, hem de üzerine yük bırakıp uzaklaştığında onu öldürmeye, indirmeye yardımcı olabilir. Bunun yanı sıra yeteneklerini kullanabiliyorsun. Yanlış hatırlamıyorsam sis açtığında birinci yeteneği atabiliyorsun.
速やか に正義を執行する。
Yani skill olduğu için Nata düz vuruşları almıyor ya, mesela düz vurursan almayacak ama onu o şekilde kullanırsan alır. Ben hemen zırh botuyla başlayacağım. Gelip rahatsız etmesin diye. Karşımızda Hanabi var. İlk item'de kargı yapmak istiyorum. Sonrasına bakarız. Duruma göre eşyalar alırız. Çok yaklaşmayalım ki pasifi sektirmesin bize.
目的を果たすためなら多少の闇は受け入れる。
Nata'ya dikkat etmek lazım yani. ADC oynuyoruz. Hedefinde olacağız. O yüzden bunu aldık. Daha rahat oynayalım diye.
動くな。お 前には黙秘権がある。
Bu arada zahmet olmazsa başta birkaç saniyen varsa videoya hemen başındayken bir like atıp abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Yapmasan canın sağ olsun. 100 bine doğru ufak ufak gidiyoruz. Yaparsan vallahi çok mutlu olurum.
動くな。
Nata var orada. Bozdum onu.
その挑発に乗ってやる。
Canları çok az aslında. Oynamaz mıyız orayı ya?
動くな。
Lan nasıl? Düz vurdum ona.
警察だ。ものす
Abi Tigreal nereye gitti? Stunladım onu.
お前の悪行はこれで終わりだ。
Öleceğim ya. Hayır.
生産の時間だ。
Zehrine öldüm. Zehir açmıştı. Ya Tigreal flash, Tigreal tik fiske.
死神は 休
Ben ona beni itemesin diye fiske attım.
ま
O da fiske attı. Benim vuruşumu almadı. Orada bir şey oldu. Tam çözemedim orayı ama 2 kill aldık. Katladık. Güzel. Yuzong 3 kill almış. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor sence?
動くな。両手を上げろ。
Dostum minyonum geliyor. Adam ulti attı kaçtı senden, zorlama. Öleceksin, zorlama.
悪を倒すには悪 以上の悪になる必
Bir yüklü ölmez. Ayakkabım var benim, hançerim yok. Yük bırakmanız lazım burada oynarken. Düz vuruşlarınız da olur. Skill'leriniz olur. Hepsi işaret veriyor. Neden arkada kaldın? Ya dostum sen niye çok yazı yazıyorsun? Minyon gidiyor. Görmüyor musun? 4 tane. Yani 4 tane minyonu bırakıp niye oraya geleyim?
影がお前を裁く。
Niye bu kadar çok yazı yazıyorsun ya? Feredrin. Toksik birine benziyor ha. Ne yapıyorsunuz? Niye gelmiyorsun? Niye gitmiyorsun? Yanlış oynuyorsun. Yazı yazıyorsun sürekli.
動くな。
Ultiyi attım ama ölmeyecek. Güzelsin. Bir de benden stun çalışır. Buna anti-heal'ımız yok mu agalar ya? Nata gelecek. Nata gelecek. Umarım beni kovalamıyordur. Benedetta söveyim mi illa? Gelirse elim skill'de kalsın. Şöyle atarım hemen. Tam gelmedi. Benedetta söveyim mi illa diyorsun da kanka. Sen niye bu kadar yazı yazıyorsun ya? Adam YZ ile geliyor. Dakika 3 oldu, adam <laughs> sürekli yazı yazıyor. En sinir bozucu. En takımı düşürecek şeylerden bir tanesi bunlar. Burası sıkıntı. Beni koridora sokmuyorlar. Kulenin yarı canı gitti. Artı Hanabi baret aldı. İşte bu çok sıkıntı olacak bana. Şöyle bir stunladım onu. Ultime ölür mü? Öldü. Ben de ölüyorum. Öldüm. Bombasını öldüm. Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. Ben bir gökkıran yapmak isterim açıkçası. İyi oluyor Brody'de. Bazen yük yapsanız bile canı bir kalabiliyor. Bayağı iyi oluyor anlamda. Bizim eleman yukarı geçmiş. Ben aşağıya gideyim. Kanka oraya geri çekilsene. Üstteki kuleyi al, şey yapabilirsin. Yıkılacak benim kulem. Canı bir kalmış. Burada daha safe zone takılabilirim. Bu elemanın da farmı çok fazla. Dikkat etmek lazım. Ulti geliyor diyor. Ulti bastı. Fredrin seni kesecek bak. Zehir atacak sana. Gitme üstüne. Çok fight atıyoruz. Ultim hala var.
影がお前を裁く。
Yani çok fight atıyoruz be dostlar. Özellikle Fredrin çok fight atıyorsun. Yani dolaşımdan az farmın var şu an. Biraz durulmalısın. Biraz durulmalısın. Sıkıntı. Bu şekilde gidersen biraz sıkıntı. Yanmaya ölmeyeyim ne olur. Yanmaya ölmeyeyim ne olur. Yanmaya ölmeyeyim. Oh yanmadı güzel.
Ally has been slain. Enemy double kill. Our turret has
De Hanabi çok minyon gördü. Farmı. Oh kill aldı. Şurayı toplayacak biri yok mu ya? Ya niye bu kadar fight diyoruz arkadaşlar? Lane itmiyoruz. Minyon görmüyoruz.
Yani lane itmiyoruz. Kaplumbağaya toplan diyor. Bak kaplumbağaya toplanacağız. Yuzong Nata gelecek, buraya kazanacaklar. İzle. Bak şimdi. Nata gelip buna inşallah arkadan görünmez, smite basmaz. Ya da Yuzong gelip inşallah kafama taş basmaz. Sen al diyor. Nasıl ben alayım kankam? Vursana. Lan adam gelecek salacak, teşekkürler. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama teşekkür ederim de karşı ADC çok kastı.
Our turret has been destroyed.
Çok garip oynuyor ya. Orman oynuyor agacım. Savaşçı oynuyor. Alsana diyeceğim de 2K 2900 farmın var. Üf, karşı tankla aynı farmını var Fredrin.
An enemy has been
3K'ymış pardon.
free.
Bu da öldü. Çok güzel. Bu killer bana çok iyi geldi işte. Şuradan kuleye devam edeceğim. Daha Hanabi'ye yetişemedik ya. Hanabi çok önde.
俺は善と悪の境界を歩く。
Benedetta berbatsın la. Ya Fredrin la yeter la kardeş. Ya yeter la ya. Nata geliyor olabilir. Uzamam lazım.
安心しろ。俺は警察だ。少々乱暴だがな。
Tik de gelmiş. Kaleye bunu şöyle bir stunlasam. Tutarsan keserim. Tutarsan keserim. Bana can basabilir misin? Kaleye. Bende anti-heal var da. O ölür mü? Güzel, öldürdüm onu. Ama yani takım. Alo. Beyler. Biraz kolaylaştırın ya. Pardon abi, no problem, senin sorunun yok da. NP de çok kötü fightlıyoruz. Aşırı kötü fightlıyoruz. Buraya ne alalım, ne alalım? Kaotik silah alabiliriz. Güzel gidiyor. Kaotik silah alalım. Doğa rüzgarı alalım sonra. Ya da Midas alabiliriz. De bu kadar tank kassam bu takım bu kadar gerideyken bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Hanabi falan çok önde. Doğa rüzgarı almış mı? Almamış. Midas almış. Yani bu Hanabi çok önde.
Our turret has been destroyed. Inhibitor turret is under attack.
俺は正義のヒーローなんかじゃない。ただ終わる。
Ulti atacağım. Olacak güzel. Mesafemi korumaya çalışıyorum. Hem Tig var hem şey var. Yuzong var ama üstten oyun bitiyor. Ya oğlum.
Is under
Ya fightlıyorsunuz. Ya niye Feredrin niye sürekli fightlıyorsun?
request back. Our base is under attack. Triple kill. Ult is not ready.
お前の悪行はこれで終わりだ。
Tutmuyorum, lane tutarsın Feret.
Our turret is under attack.
Ya aga niye sürekli fight? Allah rızası için mantıklı bir şey ya. Feredrin geridesin. Ya 3K 5K farmdan beri fight atıyorsun. 5K farmın olmuş hala. Bak 5K'da kalmışsın. Orman mainlisin. Ya salak olma. Sadece fight attırıyorsun ya. Bu Tigreal'da flash varsa bitecek oyun.
ドーナツの確保に向かっている。
Allah Allah. Ya kardeş biraz farmlayayım de ya. Biraz takım arkadaşlarımı korumaya yönelik oynayayım diye ya. Ne bileyim bir taktik bir şey düşün ya. Sadece giriyorsun araya da arkanda kimse var mı bakmıyorsun. Kimse de farm var mı bakmıyorsun. Allah Allah.
影に隠れていれば
Bu adamda flash var.
そこは俺の領域だぞ。
Flash bakıyor.
Our turret is under attack.
Nasıl tutacağız minyonu? İnhibitör de yok.
ものすごい毒だ。
Bak gene ölüyor.
安心しろ。
Gene fight.
俺は警察だ。少々乱暴だがな。
Bir canı kaldı ama aha flash atacak. Flash atacak. Bitti oyun. Oh taşı da yedik.
Base is under attack.
Vallahi arkadaşlar çok kötüler ya. Vallahi çok kötüler ya. Üf. Yani Feredrin rezaletsin ya. Vallahi rezaletsin ya. Bu adam orman mainli ya. Ya şöyle bir orman oynayış mı var ya? Vıcık vıcık orman oynuyorsun var ya. Vıcık vıcık bir çenen var. Çenenin zekatını verecek kadar oyun oynasan. Ne iğrenç bir oyuncusun ya. Vallahi keşke çenenin zekatını verebilsen. Keşke. Oyuna verdiği katkı yok ya. Ve bu adam orman mainli. Göstermek istiyorum. Orman mainli bu adam. Orman mainli bu adam. 81 yıldız. Max'ı 1335 yıldız. Bak 1335 yıldız kasmış daha önce. Hesabı satın matını aldı herhalde. 6700. Lancelot'u var. 3000. Ling'i var. 1660. Gusion'u var. Hayabusa da önceden global görmüş. Lancelot da global görmüş. Has orman mainli yani. İstatistiklere bakalım. Bu sezon ne yapmış? Mevcut sezon rank diyelim. Hesabı satın almış muhtemelen. Yani başka bir açıklaması varmış şu orman performansının, bilmiyorum ya. Çok enteresan.
Böyle dostlar ya. Geride olan adam sürekli fight yapıyor. Sürekli fight atıyor. Daha da geriye düşüyor. Ne denebilir ki bilmiyorum böyle. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak destek olabilirsin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Altın koridorunu da edit yapacağız. Değişiklik olması adına tercih ettim.
父さんと会える日が来 ると信じて。
Zor bir maç olabilir bizim için. Özellikle Lesley hareketli bir kahraman olacak bize karşı. Çok iyi bir tercih değil ama ben oynamak istedim. Böyle farklılık seviyorum. Ya hatasını yakalarsak keseriz onu. Mesela bu şekilde öldü bu arkadaş. Hata yaptı.
女の子だったら。
<laughs> Çok güzel oldu. 2 level olduğumuzda bu kadar agresif oynayamaz. Zaten güçleniyoruz 2 level'da. Botu ne yapsak? Zırh yapalım. Gerçi Gatot da var ama Alfa çok vurabilir.
私の家は、はるか遠くの彼方。
Araba var, Gatot var, stunları var birazcık. Emin olamadım ayakkabı konusunda. Birazcık düşüneceğim, acele etmeyeceğim. Kemer alayım o sıra. Stack kasmaya çalışacağım. Arkası geldi bunun bu arada. Yine önde oynuyor fiskesi olmamasına rağmen.
ス ラックとも疲 れてきたみたい。
Kanka belliydi arkası geldi.
早 く終わらせちゃおう。
Kaçabildi mi? Kaçacak gibi, kaçamayacak gibi de. Kaçamadı. Gördüm onu, izliyordum da oraya yapabileceğim bir şey yoktu. 4 değilim ya. Lesley bait atıyordu çünkü fiskesi yok.
安心して。
Ona rağmen önde oynuyordu.
ちゃんと話すわ。
Oradan belliydi bait attı.
Initiate retreat. Launch attack.
Yanlış skill bastık. Ya bunu çaldan çıkıp yakalamamız lazım. Bizim çallara yatmamız lazım.
今も 古の 記憶を鮮明に覚えてる。
Gel bakayım buraya. Bir tane daha vurursa kesebilir. Sanırım kesemez. Evet, kesemedi. Şimdi ona dönüp bir sürpriz yapabilir miyiz? O da bize yapabilir ama.
この年の女の子は、みんな可愛い服が大好きみたいね。
Sürpriz. Sürpriz. Beklemiyordun değil mi? Flash'la oynuyorum kanka. Beklemen lazımdı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
人間の感情は
Dönüştüm. Bastım bunu tık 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 tık. Boşa kullandım. Bu farmı almak istiyorum. Farmlamak istiyorum. O yüzden hemen burayı da itip kaçacağım. Base atacağım. Yoksa gelip bir tane vurup ulti açabilir. Ona o fırsatı vermek istemem. Geldi bile.
どこに逃げても無駄よ。
Güzel. İyi bir solo kill. Nice solo kill. Şimdi flash'ı dönmüştür onun. Bu kemer güzel oldu. Kemer iyi oldu. Hoş oldu. Ya bu edit'i ben çok oynamıyorum da buna iki tane hasar eşyası alıyorlar. Cennet tüyü artı tellal yapanlar var. Bir tane hasar alanlar var. Dönüşünce zaten tank eşyaları hasara dönüşüyor diye bildiğim için hani iki tane almak daha mantıklı gibi duruyor. Bir tane ayaz alıp mesela cennet tüyü tellal, bir tane de büyü savunması olabilir. Ya da bir tane kahin olabilir. Bekleme süresinden yararlanmak hoş olabilir. Bu ayakkabıyı büyü savunması yapalım. Lesley gerçek hasar vuruyor.
Ona işlemez. Alfa da gerçek hasar vuruyor. Ona da pek işlemez. Yani bunlar bizi eritecek kahramanlar.
家族は絆でつながっている。
Onu söyleyeyim. Onun dışında zaten kalanlar büyü hasarı.
父さんが
Az önce çok analiz edememiştim. Şimdi iyi ettim. Hop zing zing. Görünmez oldu. Oha, nasıl doşladın lan seni öyle? Çok iyi. Nice Kardo. Harikasın. Havadayken doşladı bizimkini. Bana atacağı skill'i yanlışlıkla bizim elemana attı. Şimdi araya bir cennet tüyü sıkıştırmalı mıyım? Tellal mı sıkıştırmalıyım? Sanırım tellal sıkıştırmalıyım. Ya tellal diyorum da Starlium tırpanı. Eski ağız alışkanlığı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen İngilizce terimler kullanıyoruz. Oyun terimleri kullanıyoruz. Onlar için de kusura bakmayın. Elimden geldiğince Türkçe kullanmaya çalışıyorum ama ya ağzına yapışıyor. Aa, istrik çıktı. Önümde kaplumbağa var. Şey, çekirge. Şey, ne lan kaplumbağa?
生き物たちの
Kurbağa, kurbağa, kaplumbağa değil, kurbağa. Adını <laughs> unuttum bir an çıkınca.
父さんはとても気に入ってたな。
<laughs> Kaplumbağa. Kaplumbağa ne ya? Kurbağaya kaplumbağa da demezsin ya. İstrek mi ne deniyormuş onlara? İstrek. Gizli haritada mesela ara sıra çıkıyor.
人間 の感情は どこまでも美しく魅力的だわ。
Şu otta çıkıyor. Önümdeydi az önce. Bu arada zahmet olmazsa boşta birkaç saniyende olursa videoya bir like atarsan, kanala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. 100 bine doğru ufak ufak gidiyoruz. Gelmedi buraya. Yani kuleye geçecek.
これがあなたの最後ね。
Görünmez olması hiç hoş olmadı. Oh, arabada gelmiş. Çok öne gittik ya. Neyse, farmı aldık, bir tane araba minyon kaldı ve bizim farmımız iyidir. Fiskesi yok da oynamak istedim ona da. Görünmez olunca ben ona hasar atamıyorum. Göremiyorum çünkü. Aha, öldü. Hadi ulan keser. Ha, kesti, güzel.
来年は神の怒りよ。
Güzel. Güzel güzel. Kesersiniz onu hadi. Arabaya bindi adam, kurtuldu oradan. Oha. Güzel. Nice. Şuradan lesleyicik gelir mi? Dur bakalım. Biraz vurmam lazım ona. Kesemeyeceğimi bilsem bile dönüşüp vuracağım. Stack almalıyım. Ya birilerine vurmam lazım.
嘘つ きに雷 が当たるよ。
Özellikle araba gatatu görürsem daha rahat vururum onlara. Sanırım Amide gitmiş. Late'leri çok güçlü ve tanki olacak. O yüzden çok uzamazsa iyi olur bu maç.
今は
Gelebilir miyim oraya? Yetişebilir miyim?
を守るために戦ってるの。
Hadi. Dönersen oynarım. Flash'ım yok sadece. Üst kule düşecek minyona. Düştü. Harika.
稲妻には揺るがぬ ほ どの美しさがある。
Burada biri yok. İtelim o zaman.
そうは思わない？
Biraz fightlarda olmak istiyorum. Burayı açamaz mıyız? Araba geliyor. Kurtarabildim mi seni? Kurtaramadım.
古の力の前でひれ伏しなさい。
Pasifim dolu değil ama onu bir zıplatayım. Güzel. Alfa'ya da oynayabiliriz. Gelir mi buraya? Hanzo ne yaptın lan? Hanzo ne yapıyorsun?
Our turret has been destroyed.
Rabi çeker misin şuradan bir tane? Çok iyi oldu bu. Gel buraya. Sen de yakalandın. Sen de öleceksin. Öl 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 öl. Güzel. Harika. Rabi çok iyi oynadı. Şimdi Ayaz'ın parçasını almışız? Evet, Ayaz'ı tamamlayalım. Sonra bir cennet tüyü alalım. Sonra Gatot AP oynuyor. Bu çocuk az önce de gelmişti. AP Gatot sıkıntı verir.
たまに 思うの。
O yüzden bir büyü savunması alalım. Parlak zırh alalım.
ただ の女の子だ。
Çenç için de iyi olur. Araba için de iyi olur. Diğerleri zaten dediğim gibi gerçek hasar. Onlara işleyecek bir eşyamız yok bu oyunda. Gerçek hasara anti eşya yok. Canın ne kadar fazla olursa o kadar dayanırsın. Onun haricinde hiçbir şekilde gerçek hasar adı üstünde.
魔人だ。
Zırh görmeyen hasar.
どこに逃げても無駄よ。
Zırhı görmezden geliyor hasar.
今も古の記憶を鮮明に覚え。
İyisin. Zıplayacak mı? Flash attı.
An enemy has been slain. Your team destroyed the turret. Ally has been slain.
Çok güzel kestirdim onu. Hehehehe. Kanka tutarsan oy çok iyisin. Tarıyorum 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 tarıyorum. Acısını atıyorum atıyorum atıyorum. Sen de gel. Ah. Kırmızı altta barı dolduğu zaman dönüştüğünde çok daha güçlü oluyor. Onu biliyorum ama her zaman o pozisyon olmuyor.
今時の女の子可愛い服
O dönüştüğünde daha fazla can çalıyor falan. Daha güçlü haline geçiyor. Biliyorum ama maalesef her zaman onu dolduramıyorsun. Mesela Leslie'ye fırsat vardı. Attım flash'ı hiç beklemeden. Oy. Var mı buraya destek? Şunu bir uzaklaştırdım. Oh, beni güzel doşladı. Güzel attı ultiyi gider ayak. Vur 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 vur. Vur, zıplayacak bu da. Hop. Bir daha zıplattım. Nice. Şimdi biz ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Cennet tüyünü bir alalım. Şuradan cennet tüyü ver. Alır mısın Lord?
どんなに離れていても、家族 は絆でつながっている。
Gelirim. Girersen gelirim.
父さんが言ってたわ。
Geleceksin mi? Ulti basacağım. Gel.
ライカの
Canım bayağı azaldı çünkü buraya ulti açmam lazım.
どんな暗闇も稲妻が引き裂いてくれる。
Ya bu formu ADC. Yanlışsam düzeltebilirsiniz. Bu formda, yani bu formda tank oluyor, az hasar yiyor. Diğer forma, insan formuna geçtiğinde ise kastığı bütün zırh savunmaları hasar olarak dönüşüyor. Yani hasarını arttırıyor.
父さんと会える日が来れば信じて。
Yanlışsam ekleyebilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Oraya... Aa güzel, helal. Eksik oynadılar, ona rağmen 3 kişi indirmişler. Nice.
Battle spell is ready.
Flash'ım yok. Aha burada biri var. O red buff'ı isteyecek bu Leslie gibi. Şöyle bir çalıya çekeyim de.
安 心して。役目はちゃんと果たすわ。
Yalnız bizim robot formundaki düz vuruşlar da çok iyi. Oy güzel. Harika. Çen çok. Kule patlaması düşecek. Gel. Kule can, Lord'un canı full gel. Oy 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 oy. Aa sattı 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 sattı.
海の
Ov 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 ov.
秋 がどうぞ。
Bir dakika. Şöyle bir zıplasa. Şöyle bir dönüşsem.
あなたの最後です。
Ulti açmaz inşallah. Eyvah. Kötü yakalandık. 3 tane shutdown mı verdik? Evet. Shutdown, shutdown, shutdown. Kötü yakalandık. Çok kötü yakalandık.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Kaçmayıp vursam en azından bir kişi götürürdüm herhalde yanımda.
Turret has been destroyed.
Biraz hata ettik. Kaçmayıp vurmalıydık. Neyin suru lan bu? Kim attı lan onu? Rabi atmış. 4 kişi red verdi. Rabi atmış evet.
今は昔と違って帰る場所を守るために戦ってるの。
Niye Rabi?
Our turret has
Deste 3 eşya almış. Sıkıntı verecek birazdan.
雷鳴は神の怒りよ。
Yani kaç K yemişim? Bayağı yemişim. Ölme, ölme, yapma. Öldü hepsi. İyi ölmedi. Araba güzel geliyor ya. İkidir çok güzel geliyor. Ve biz de satıyoruz. Lord var. Bir kez daha satarsak iyice sıkıntıya girecek maç. Leste'yi o kadar düşürdüm onu. Ona rağmen 9500 olmuş var mı? Şu arabaya bir çözüm bulmamız lazım arabaya. Aslında tanka çarptırsak çözüm olacak. Tanka çarptığı an çözüm olacak.
力をお貸しください。
Araba geliyor. Görüş verme. Görüş vermeyelim. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Şunun önüne birimiz geçmesi lazım. Ben geçersem dönüşü vuramayacağım. Ölebilirim. Büyü savunmam hiç yok. Bizim oğlan atlarsa güzel olur. Ha kötü çarptı. Şunu bir çıkartalım aradan gel. Attım size doğru. Seni bırakmayacağım ya. Gel buraya.
You have slain an enemy.
Ormancılarını kestim. Lord alalım. Oyuna gelirim. Leslie'nin canı birdi. Var mı destek?
Has been slain.
Geç önüne. Ben öleceğim gibi. Ah. Bir tane vurabilseydim iyiydi. Parlak zırh ver bana. Bu araba niye good game atıp duruyor? Kırmızı tuborg. Yandın mı kardeşim? Sen niye good game atıp duruyorsun? Ya orada keşke Alfa'ya değil de Leslie'ye mi gitseydim? Ama Leslie'yi de görünmez olduğu zaman vuramıyoruz. Sanırım Leslie'yi kesmek daha iyi bir tercih olurdu. Evet, kesinlikle daha iyi bir tercih olurdu. Çünkü Lesley vuruyor bize. Alfa bir şekilde düşürülürdü. Hanzo ama kanka yani koca haritada görüş veriyorsun ya. Ya araba olduğunu görüyorsun, görüş veriyorsun be kardeşim ya.
早 く終わらせちゃおう。
Yani gelsin araba bana çarpsın diye vallahi görüş veriyorsun ya güzel kardeşim.
敵接近中。フィラ、アクティベート。
Cidden görüş veriyorsun ya. Adam gelsin çarpsın diye daha ne yapabilirsin ki bilmiyorum yani. Adam gelsin çarpsın diye görüş veriyorsun.
Enemy has slain Lord.
Oo, kötü pozisyonda kalacağız. Hadi hayırlı işler. Yok, bu maç gelmez ya. Çok satıldı. Late'leri güçlü.
Has been slain.
Çok sattılar. Kufra. Tehditkar. Bu kadar satılmasa bu maç bu aşamaya asla gelmezdi de şu arabaya çok satıldı maç. Yoksa bu maç mükemmel gidiyordu. Doğabileceğiz mi Lord'a? Sağ çekerse kafayı kullanıp. Yani Lord'u sağa çekmedi. İşte bu sıkıntı.
嘘つきには雷がの大火の泉よ。
Dönüşüp vursam Lord'a vurmaya çalışıyorum. Güzel. İyi tuttuk. Bir tur daha oynayacağız. Araba geliyor ama yapmayın. Şu arabaya artık yakalanmayın. Ne olur, olur mu? Bak araba geliyor. Bak araba geliyor. Araba geliyor. Güzel durdurdu.
ためにも早く平和な世界を築かなくちゃね。
Aha sattı. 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 Hanzo senin Leslie'ye ulaşabiliyor olman lazım lan.
私の家ははるか遠くの。
Büyük minyon. Hey. Hey. Büyük minyonlar geliyor lane'lerden. Şimdi atak. Toplu, toplu atak. Toplu atak. Toplu atak. Gel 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 gel.
安心して、役目はちゃんと果たすわ。
Flash atacaktım da.
懐かしい我が家に帰りたい。
O Leslie'ye flash atacaktım da çok hızlı gitti.
その ためにも早く平和な世界を築かなくちゃね。
Yetişmeyebilirdi mesafesi. Şu araba, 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 araba. Araba bak, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Hanzo'yu arıyor, araba geliyor. Şuradan önüne çıkabilir miyim? Dur bakayım, bu aralıktan gelecek gibi. Çıktım önüne.
いつかまた父さんと会える日が来ると 信じ
Satıyorlar, gel. O change'i kesmen lazım. Çok güzelsin. Gel. Ben de şunu tarasam. Tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum. Arkada Lesley var ama. Arkada Lesley var. Lesley'e vurmuyoruz bak. Lesley'e vurmuyoruz bak. Sattım. Sıvadım. Sattım, sıvadım. Sattım, sıvadım. Bu da öldü. GG. Yok, bu aşamaya gelmemeliydi ya. Uzatmamalıydık maçı. Uzatınca pikleri güçlü olacağı belliydi. Biz de biraz sıvadık. Sağlık olsun. Yapabileceğim daha fazla bir şey yok. Ha, birkaç pozisyonda daha iyi oynayabilirdim ama yapabilecek gerçekten daha fazla bir şey yok. Uzatmamamız lazımdı bu maçı. Saçma birkaç yerde satıldı. Yani comeback attılar oradan da. Çünkü pikleri de müsait. Ama güzel maçtı. %25 72K hasarımız var. Böyle. Daha iyi sonuçlanabilecek bir maçtı. Sadece çok fazla satıldı. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak destek olabilirsin. Allah'a emanet, görüşmek üzere.